Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman sizlerle arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars arkadaşlar. Evet, bugün maçlar atacağız. Gene konuyu bulamadım. Arkadaşlar sezon bitti. Ama hala bakın saat şu an 11:36. 36 dakika geçti. Hala şey gelmedi. Ama mega kutular falan, mega kutu, büyük kutu geldi. İnşallah videoda sezon sıfırlanır ve açarız. Neyse hemen Colt'la savaş topuna girelim. Bu arada arkadaşlar bugün saat 20.00'da canlı yayında olacağız. 1 saatlik bir canlı yayınımız olacak. 20'de başlayacak, 20.00'da başlayacak, 8'de başlayacak, 9'da bitecek arkadaşlar canlı yayınımız. Yani bugün canlı yayına gelmeyi unutmayın. Al sen şunu. Birlikte maçlar falan atacağız. Gelenlerle tabii ki. Abi Shelly lütfen. Oha. Lan onu yapmaya ne gerek vardı 8 bit. Bu arada Tüccar Gale varmış. Bizde de var. Ben şöyle gideceğim. Al sen topu. Hop. Ya al sen topu. Şöyle öldüreyim seni. Abi. Hadi beyler hadi. Abi bizim Shelly bir bok yapmıyor ya. Lan Dynamike nasıl bir ulti o ya? Ya biraz güzel oynayın. Abi kastı. Ben şurayı açmak istiyorum. Çünkü gıcık edecek burası bizi. Ya bir de önünü aç istersen. Önümüzü aç istersen bir de. Abi. Hayır, Poco'yu ölmek istemiyorum. Ya. Shelly ne yapıyorsun ya? Ya karşı takımdaki adamlara bak. Bizim takımdaki adamlara bak. Tek ben oynuyorum. <coughs> Tam zamanında hapşurdum yalnız. Yalnız önümüzü açtım. Yanlışlıkla. Senin ölmen lazım. Ölmen lazım. Heh. Dynamike. Ya nereye atıyorsun? Orada adam bile yok. Nereye atıyorsun?
Önümüzü tamamen açtım. Ya Shelly lütfen ya. Lütfen. Doğru düzgün oyna lütfen. Lütfen. Abi şu an atabilirler. Ya yemin ederim tek ben oynuyorum ya. <laughs> Lan ne yapıyorsun? Abi Shelly'nin... Aferin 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 ya. Ya aferin gerçi. Aferin. Sen oto bas oto. Beynini. Abi ya ne yapıyorsunuz ya? Ya bırak ya. 550'den de düştü. Abi box Supercell. Ya videoda şunu söylettiriyorsun bana ya. Box Supercell. Abi çok kastı. Ya yemin ederim Supercell artık yeter ya. Abi 2 saat oldu. Of bugün çok sinirliyim. Bir de kasıyor. O ayrı bir sinir ediyor. Oyun kasması da değil. Telefon kasması. Baksana. Mal mal yerlere vuruyorum. İnternet yüzünden. Yani duvara vur Colt anca sen. Duvara vur. Abi aferin ya. Aferin ya. Çok güzel oynuyorsunuz. Aferin. Allah belanı. Aferin Colt. Aferin. Git öl. Öl adamlara git. Bak atarsa 2 milyon dolar. Aa, nasıl atacak ya o beyinsiz? Aha. Abi. Oyundan attı lan. Abi aferin. Videoyu da bozdun Supercell. Aferin. Sezonu mu sıfırladı acaba? Yo maçtayız. Abi bugün oyun çıldırdı ya. Abi ne oluyor? Oyundan atıp duruyor. Ya videoyu da çekemeyeceğim değil mi? Atıp duruyor ya. Bence sezonu sıfırladı böyle, o yüzden böyle yapıyor. Şu maç bitsin artık. Gene atacak. Ultimi kullanmış bot. Gene atacak herhalde. Sezonu sıfırladığı için bence böyle yapıyor.
Şu maçı lütfen yenelim ya. Kupa kaybetmek istemiyorum artık. Hatta neyse berabere bitsin. Zaten dur, atmaya çalışacağım. Atamadık bence. Ve abi uzatmalarmış. Ben uzatmalar başladı sanıyorum. <clears throat> Oyundan atmadı. Keşke maça girmeseydim ya. Hoppa. Lütfen Colt. Allah belanı versin. Ben senin kadar kötü oynayan bir oyuncu görmedim. Hadi lütfen sezonu sıfırla artık. Abi sen ne kadar mal bir şirketsin ya. Ne kadar mal bir şirketsin sen Supercell ya. Bak herkes de bak. Bunda da sezonu sıfırlamış. Bunda sıfırlamış mı? Bunda da sıfırlamış. Abi tek bende sıfırlamıyor. Şunda. Bunda da sıfırlamış. Şuna bakalım. Bunda da sıfırlamış herhalde. Yok. Herhalde sıfırlamış. Şun Dark Knif'te bunda da sıfırlamış. Majingex. Bunda da sıfırlamış aynen. Bu çocukta bunda da sıfırlamış. Lan bir tek bende sıfırlamadı ya. Ya yazıklar olsun Supercell ya. Bir tek bende sıfırlamadı. İki kere oyundan attı. Hala sıfırlamıyor. Maçta zaten sıfırlayamaz da. Vipman gol atıyor. Vipman adamsın. Bugün çıldırma günü ya. Yapma. Hadi Piper. Hop. Aldım onu, alamadım onu. O Piper güzel oynuyor. Dedim öldü. Gel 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 gel. Abi biraz kötü oynamaya başladım. Gerginim. Kötü oynayabilirim.
Oo güzel. Ortayı da açtı. Of abi Piper güzel oynuyor. Lan öldüm. <clears throat> Bizim takımdakiler güzel oynuyor. Ben gergin olduğum için biraz kötü oynuyorum. Abi 2 saatte mermim de olmadı. Of Supercell ya. Abi yardım ve destekten de yazdım. Yardım ve destekten yaz falan demeyin çünkü yazdım. 2 milyon kere yazdım. Ama Supercell tabii ki de sıfırlamıyor. Kuduracağım ya. Bu maçtan da sıfırlamasın. Zaten bence yenildik. Al onu Jackie. Tamam. Al. Atar. At bana, at bana, at bana. Tamam, güzel. Attık. Uzatmalar yazıyor lan. Gol attık, uzatmalar yazıyor. Evet Supercell. Sıfırladın mı? Oh be. Şükür ya. Abi lütfen biraz çok yıldız puanı ver lütfen. Lütfen. Tamam bir mega kutu açtık. Abi 300 şey lazım. <laughs> 300'de açamayacağız. Maalesef mega kutu açacağız tek. Hemen açalım. Hadi 6 yaz. Lan 5 yazdı ya. Abi şu Nani bana çıkmıyor ya. İnat ediyor, çıkmıyor bana. 250. Neyse şey 440. Arkadaşlar ben gözünüzün önünde ben Spike'ı 6 yapıyorum. Gördüğünüz gibi 3000 canı oldu artık. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Hepiniz... Aa bu arada 17.000 olmuşuz. Abi acayip düştüm. Neyse arkadaşlar, umarım aman hepinizi seviyorum. Görüşürüz.